Gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Suna Teacher. Bu videoda 11. sınıf örnek yazılı sorularını inceleyeceğiz. Hemen başlayalım birinci bölümle. Önergeyi okuyorum. Read the text, look at the visual. Metni okuyun ve görsele bakın. And write down the suitable jobs for Paul, Helen and Mark. Ve Paul, Helen ve Mark için uygun olan işleri yazınız diyor. Zaten metinde Paul, Helen ve Mark'ın nasıl işler aradıkları belirtiliyor. Aşağıdaki görselde de farklı iş ilanları ve bu işler için gerekli nitelikler yazıyor. Hemen okuyalım metnimizi. Paul, Helen and Mark are looking for jobs that fit their schedules and skills. Paul, Helen ve Mark programlarına ve becerilerine, yeteneklerine uyan işler arıyorlar diyor. Paul is a university student who has taken a year off to earn money for his dream journey. Paul para kazanıp hayalindeki yolculuğa çıkmak için bir yıl ara veren bir üniversite öğrencisi. He is good at social interaction and knows German, French and Italian. O sosyal etkileşimde iyi ve Almanca, Fransızca ve İtalyanca biliyor. He wants to apply for a full-time position where he can use his computer and communication skills. Bilgisayar ve iletişim yeteneklerini kullanabileceği tam zamanlı bir pozisyona başvurmak istiyormuş. O halde aşağıdaki iş ilanlarına baktığımızda receptionist'in Paul için en uygun iş ilanı olduğunu görebiliriz. Çünkü receptionist hem tam zamanlı bir iş ilanı saat 10'dan, sabah 10'dan akşam 10'a kadar, hem de required working experience yani gerekli çalışma deneyimi için hem ofis yazılımlarında proficiency yeterli gerektiriyor hem de proficiency in different languages yani farklı dillerde yeterlilik gerektiren bir meslek iş ilanı. Dolayısıyla Paul is suitable for the receptionist job diyebiliriz. Hemen Helen'e geçiyorum. Helen is still studying. Helen hala okuyor. So she can work part-time in the mornings. Bu yüzden sabahları yarı zamanlı çalışabilir. She is interested in a job where she can apply what she learned about illnesses and treatments during her internship at Blue Hospital. Blue Hastanesi'nde stajı boyunca hastalıklar ve tedavileriyle ilgili öğrendiklerini uygulayabileceği bir işle ilgileniyor diyor. Dolayısıyla hem part-time yani hem yarı zamanlı hem de böyle sağlıkla ilgili bir iş ilanına bakmalıyız aşağıda. O ilanda health assistant oluyor gençler. Tek sağlıkla ilgili olan iş ilanı health assistant burada.
Bakalım yine de gerekenlere. Experience in healthcare, evet, sağlık hizmetlerinde deneyim, knowledge of medical terminology ve tıbbi terminolojide bilgi istiyorlar. Çalışma saatlerine de bakalım, part time mı? 8 a.m. 1 p.m. yani sabah 8 ile öğlen 1'e, sabah 8'den öğlen 1'e kadar. Dolayısıyla part time bir iş diyebiliriz buna. Ve kesinlikle şöyle diyeceğiz. Helen is suitable for the health assistant job. Dedik ve Mark'a geçiyorum. Mark wants to work in the afternoons. Mark öğleden sonraları çalışmak istiyormuş. Dolayısıyla çalışma saatlerine bakarken öğleden sonra olmasına dikkat etmeliyiz. As he looks after his little cousin in the mornings. Çünkü sabahları küçük kuzeniyle ilgileniyormuş. He is skilled in customer relations and has proven communication abilities. Müşteri ilişkilerinde yetenekli ve kendisini iletişim becerilerinde kanıtlamış. He is seeking a job where he can utilize all of his skills. Tüm yeteneklerini kullanabileceği bir iş arıyor kendisi. Hemen bakalım hangisi olabilir. Bir kere iş saatine dikkat etmemiz gerektiğini söylemiştim. Öğleden sonra çalışmak istiyor kendisi. Dolayısıyla sabah başlayan işlerin hepsini elediğimiz zaman zaten geriye sadece sales representative, yani satış temsilcisi iş ilanı kalıyor. 1 p.m. 5 p.m. yani öğleden sonra 1 ve 5 arasında çalışılacak. Yine de gerekenlere bakalım bu iş için. Experience in customer services, strong communication skills. Evet, müşteri hizmetlerinde deneyim istiyorlar ve güçlü iletişim yeteneklerine sahip olunmalıymış ve bunların hepsi de zaten Mark'ta var. Dolayısıyla Mark is suitable for the sales representative job dememiz gerekiyor. Evet, ikinci bölümdeyiz. Write down a letter of intent for your dream job, including at least one sentence about each heading. Evet, şu aşağıdaki başlıkların her biriyle ilgili en az bir cümle içerecek şekilde hayalinizdeki meslek için bir niyet mektubu yazmanız gerekiyor gençler. Hemen başlıklara bakalım. Profile, personality, yani kişiliğinizle, profil kişilikle ilgili bir cümle isteniyor. Education, eğitim, yani nasıl bir eğitim aldığınızı yazmanız gerekiyor. Work experience, çalışma deneyimi, yani daha önce bir yerde çalıştıysanız yazmanız gerekli. Tabii ki de bunların hepsi hayali olacak. Skills, yetenekler, yeteneklerinizle ilgili bir cümle isteniyor. And hobbies ve tabii ki de hobilerinizi yazacaksınız. Ben şöyle buraya öğretmen olduğum için öğretmenlikle ilgili bir niyet mektubu yazdım. Tabii ki de siz istediğiniz meslekle ilgili yazabilirsiniz.
Şimdi personality için şunu yazdım. I'm a patient person. Ben sabırlı bir kişiyim. And I'm interested in learning different languages. Ve ben farklı diller öğrenmeye ilgiliyim. Farklı diller öğrenmeye ilgim var dedim. Eğitim için yani education için I graduated from the education faculty in 2020. 2020 yılında eğitim fakültesinden mezun oldum dedim. Work experience yani çalışma deneyimi için ise I worked as an English teacher at a kindergarten before. Daha önce bir anaokulunda İngilizce öğretmeni olarak çalıştım dedim. Skills yani yetenekler için I have advanced English language skills. İleri düzeyde İngilizce yeteneklerim var. And strong communication skills ve güçlü iletişim yeteneklerim var dedim. Hobbies için I like traveling abroad and exploring new countries and cultures. Yurt dışına seyahat etmeyi ve yeni ülkeler, kültürler öğrenmeyi seviyorum dedim. Üçüncü bölümdeyiz. Read the text about Tom and his grandmother. Tom ve büyük annesiyle ilgili metni okuyun. Correct the mistakes, hataları düzeltin. And rewrite the statements ve ifadeleri yeniden yazın diyor. Ben şimdi burada metni uzun uzun okumayacağım. Onun yerine düzeltmemizi istediği ifadeleri okuyup sonra ilgili metindeki ilgili kısımları okuyup yanıtlandırmak istiyorum. Hemen başlıyorum A ifadesiyle, Adana'yla. Tom's grandmother couldn't ride a bike in her childhood. Tom'un büyük annesi çocukluğunda bisiklet süremezdi diyor. Couldn't biliyorsunuz geçmişte yapamadıklarımızı anlattığımız bir modal verb. Şimdi bu cümleyle ilgili olan kısım metinde ilk iki cümle gençler. Hemen okuyup çeviriyorum. When I visited my grandparents last summer, geçen yaz büyük anne ve babamı ziyaret ettiğimde my grandmother shared her childhood memories. Büyük annem çocukluk anılarını paylaştı. She talked about how she could ride her bike for hours around their neighborhood. Mahalleleri etrafında saatlerce büyük annem nasıl bisikletini sürebildiğini anlattı diyor. Dolayısıyla couldn't ride burada ifadesi yanlış. Doğrusu şu olacak. Tom's grandmother could ride a bike in her childhood. Yani Tom'un büyük annesi çocukluğunda bisiklet sürebiliyordu dememiz gerekiyor. B ifadesine bakıyorum. Tom can easily go biking for hours in his free time. Tom boş zamanlarında kolaylıkla saatlerce bisiklet sürmeye gidebiliyor diyor. Gençler, bu ifadede paragrafımızda şuradaki cümleyle ilgili hemen ikinci cümleden sonraki cümle, üçüncü cümleyle ilgili yani. Now, it is hard for me to ride a bike for a long time because my busy schedule leaves me little free time.
Şimdi diyor, yani günümüzde benim uzun süreliğine bisiklet sürmem çok zor. Zor. Çünkü benim yoğun programım bana çok az boş zaman bırakıyor diyor. Dolayısıyla bu ifadeyi de şu şekilde düzeltmemiz gerekli. Tom can't ya da siz can't kısaltılmış hali cannot'ın, siz açıkça cannot da yazabilirsiniz. Tom cannot or can't easily go biking for hours in his free time. Tom boş zamanlarında saatlerce kolaylıkla bisiklet sürmeye gidemez. Evet, C'ye bakıyorum. Tom's responsibilities are similar to those of his grandmother in the past. Tom'un sorumlulukları büyük annesinin geçmişteki sorumluluklarına benziyor diyor. Bakalım öyle mi? Bunu anlamak için az önce metinde okuduğum cümleden hemen sonra gelen cümleyi okumamız gerekiyor. She also told me, bana aynı zamanda şunu anlattı diyor. She used to wake up early to take care of the animals. Hayvanlarla ilgilenmek için erken kalktığını anlatmış. And help her parents with chores on the farm. Ve çiftlikteki işlerde ebeveynlerine yardım ettiğini anlatmış büyükannesi Tom'a. Unlike my grandmother, büyükannemin aksine, I spend most of my time on schoolwork and part-time jobs. Ben diyor zamanımın çoğunu okul işlerine ve yarı zamanlı işlere harcarım diyor. Buradan da anlayabileceğimiz üzere Tom'un ve büyükannesinin sorumlulukları hiç de birbirine benzemiyor. Dolayısıyla cümleyi şu şekilde düzeltmeliyiz. Tom's responsibilities are not similar to those of his grandmother in the past. Deyip Tom'un sorumlulukları büyükannesinin geçmişteki sorumluluklarıyla benzer değil şeklinde çeviriyoruz bu cümleyi ve Denizli'ye geçiyorum. Tom's grandmother spent most of her time indoors when she was a child. Tom'un büyük annesi çocukken zamanın çoğunu kapalı alanlarda geçirdi diyor. Ancak az önce metni okuduk ve Tom'un büyük annesinin hayvanlarla ilgilendiğini ve çiftlik işleriyle ilgilendiğini öğrendik. Dolayısıyla bu işler kapalı mekan işleri değil gençler. Bunlar açık havada, açık alanlarda yapılan işler. Bu cümle doğru olmayacaktır. Hatta az önce yarım bıraktığım cümlenin devamını da okursak, which means I have to stay indoors more diyor Tom. Yani bu benim daha çok kapalı mekanlarda kalmam gerektiği anlamına geliyor diyor. Dolayısıyla Tom tabii ki de kapalı alanlarda hani ev ödevlerini, okul ödevlerini yaparken büyük annesi de açık alanlarda Bahçe işleriyle, tarım ve hayvanlarla ilgileniyormuş. Dolayısıyla bu cümle kesinlikle yanlış. Şöyle diyeceğiz. Tom's grandmother spent most of her time outdoors when she was a child. Tom'un büyük annesi çocukken zamanın çoğunu açık alanlarda geçirdi demek doğru olacak. Son bölüm olan dördüncü bölümdeyiz gençler. Look at the visuals below. Aşağıdaki görsellere bakın and write down a paragraph including at least five sentences about Kate's interests and abilities. Kate'in ilgileri ve yetenekleriyle ilgili en az 5 cümle içeren bir paragraf yazınız diyor. You may use the phrases in the box. Kutudaki ifadeleri de kullanabilirmişiz. Şimdi ben görselleri incelediğimde gençler, şurada bir tik var tablonun başında, bir de çarpı var. Tikli olanlar the activities Kate can do and likes diyor. Yani Kate'in yapabildiği ve sevdiği aktiviteler oluyor. Çarpılı olanlar ise the activities Kate cannot do and dislikes. Kate'in yapamadığı ve hoşlanmadığı aktiviteler oluyormuş. Ben de bu aktiviteleri göz önünde bulundurarak şöyle bir paragraf yazdım. Paragrafımı okuyayım sizler için. Kate likes theater the most. Kate en çok tiyatroyu sever dedim. Çünkü şurada sahne sanatları simgesi var tikliler kısmında. Benim de aklıma sahne sanatlarından tiyatro geldi ve devamını şöyle getirdim. She is gifted in acting and writing scripts. Oyunculuğa ve senaryolar yazmaya yetenekli dedim hatta. Senaryo yazmakta hemen bu maskelerin yanında bir de gördüğünüz üzere yazı yazmakla ilgili bir simge var. Ben de aklıma oyun yazmak geldi. O yüzden böyle bir cümle yazdım. Also, she's really into photography. Aynı zamanda fotoğrafçılığa ilgili dedim. Gördüğünüz üzere zaten burada bir fotoğraf makinesi var ilgi alanları kısmında. Devam ediyorum. On the other hand, öte yandan deyip artık burada yapamadığı ya da beğenmediği şeyleri anlatmaya geçtim. She is not really into cooking. Yemek pişirmeye ilgisi yok dedim. İlgili değil. And she can't cook well. Ve iyi yemek pişiremiyor dedim. Çünkü zaten burada bir tencere var gördüğünüz üzere. Yemek yapmakla ilgili bir görsel var. Hemen yanında da resim yapmakla ilgili bir görsel görüyoruz. Dolayısıyla şöyle devam ettim. Besides, bunun yanı sıra she is not gifted in painting. Resim yapmaya yeteneği yok yazıp bitirdim paragrafımı. Soruların hepsini yanıtladık gençler. Bu arada ben bu soruları Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımlamış olduğu konu soru dağılım tablolarından birinci senaryoya göre derledim. Umarım faydalı bir video olur sizler için. Yazılarınızda başarılar diliyorum. Eğer bunun gibi videolar izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.